Sina bitti mi?
Yılana bakardık.
Şarjımız bitti. Videoları çekemedik. Bak bakayım bir kapanış konuşması yapalım.
Merhaba. Ee, arkadaşlar ben şu anda bahçesiyim de burada kaldık biz. Oradan sonra bütün hayvanlara bakacağız. İşime hamurum. Bayağı da burada kalacağız. Sokakta yatacağız.
Sokakta niye yatalım oğlum?
Şuna bak.
Hı?
Bayağı da bütün hayvanları gördük.
Gördük mü? Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi e, bütün hayvanları göreceğiz.
Gördük gördük göreceğimizi. Şimdi işimiz bitti gidiyoruz.
Ama
Tamam mı?
aha, daha bir şey var.
Daha ne göreceğiz ki? Bence bitti.
Tamam da.
Bir daha geldiğimizde komple videolarını da çekeriz. Olur mu?
Tamam ama ama yılan var.
Evet sürüngenleri açmamışlar ama. Onlar kapalı bir de balıklar kapalıydı. Onları açtığın zaman gelir görürüz tamam mı?
Oo.
Üzüldün mü yoksa? Hayvanlardan alalım birer tane gidelim o zaman.
Olur.
Tamam haydi gidelim. Arkadaşlara da güle güle de
Tamam. Arkadaşlar güle güle.
kanalıma abone olmayı unutmayın demiyorsun hiç.
Abone Evet sorsunlar.
Olmasınlar mı kanalına abone?
Kanalımı unutmayı unutmayın. Bay bay.